Tebrikler. Doğum başarılı bir şekilde gerçekleşti.
Şimdi bu benim oğlum mu?
Evet Sonic Bey, tam olarak sizin çocuğunuz. Tebrik ederim sizi.
Ha, benim güzel oğlum. Seni en iyi şekilde yetiştirmek için elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Evet bakalım canım ailem, söyleyin bakalım bugün ne yapmak istiyorsunuz?
Babacım lütfen parka gidelim lütfen. Annem de gelsin, hep beraber gidelim, olur mu?
Benim için hiçbir sorun yok. Emi, senin için uygun mudur? Gidelim mi parka?
Gidelim ya gidelim, benim için sorun yok. Junior Sonic çok heveslendi.
Tamamdır o zaman millet, karar verilmiştir. Parka gidiyoruz. Hadi bakalım gelin takip edin beni.
Oley be, parka gidiyoruz.
Benim aslan oğlum parka gitmek ister de babası onu götürmez mi? İşte geldik millet. Junior Sonic oğlum hadi oyna, ne istiyorsan yap. Annenle biz oturup seni izleyeceğiz.
Anneciğim bak çok dikkatli ol, tamam mı? Sakın tehlikeli hareketler yapma.
Tamam anneciğim.
Hadi Emi gel biz de şöyle oturalım.
Anneciğim babacığım bakın nasıl sallanıyorum.
Görüyorum aslan parçası, harikasın.
Ay ne iyi ettik de geldik Sonic ya. Çocuk da ne zamandır parka gitmek istiyordu.
Sen orasını dert etme hayatım, daha birlikte bir sürü yere gideceğiz, söz veriyorum.
Babacığım tek başıma çok canım sıkıldı. Hiç arkadaşım yok burada. Hadi gel kaydıraktan kayalım.
Oğlum hadi ama bu çocuk parkı bana göre değil.
Hadi babacığım gel lütfen beraber oynayalım.
Sanırım bir baba olarak gitmem gerekiyor. Emir büyük yerden, oğlumdan.
Evet sanırım öyle. Hadi git oynayın bakalım, ben de sizi izleyeceğim.
Gel bakalım buraya ufaklık, seni alt etmeye geliyorum.
Babam beni yakalayamaz ki. <laughs>
Ya canlarım benim, şunlara bak.
Pişt, Emi buraya bak, sanırım uyudu.
Uyudu mu? Tabii çok yoruldunuz. Uyuması çok normal. Sabahtan beri koşturuyorsunuz.
Sanırım bu dünyadaki en güzel his. Kollarında çocuğun uyuması. Gerçekten tarif edilemeyecek bir duygu.
Yatağından da pek bir memnun gözüküyor açıkçası. <laughs>
Rahattır tabi. Babasının göğsünden daha iyi yatak mı bulacak? Uuu canım oğlum benim. Aradan 8 yıl geçti. Küçük Sonic artık 13 yaşında. Okulundan mezun oluyor.
Bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Okuldan mezun olacağım ve ödül töreni olacak. Acaba geç mi kalıyorum, erkenden gitsem mi? İşimi riske atmamalıyım. Erkenden gideyim en iyisi. Günaydın anne, günaydın baba.
Günaydın oğlum, nasılsın bakalım? Erkencisin.
Sakın bana unuttuğunuzu söylemeyin. Bugün benim tören günüm. Okulumdan mezun oluyorum.
Unutmadık oğlum tabii ki de, unutur muyuz hiç? Sadece biraz erken değil mi?
Bilmiyorum ki anneciğim. Sanırım birazcık heyecan yaptım ama olsun. Ben erkenden gideceğim. Siz de sakın geç kalmayın. Mutlaka orada olmanızı istiyorum, tamam mı?
Biz seni bu özel gününde hiç yalnız bırakır mıyız oğlum, saçmalama. Tabii ki de orada olacağız.
Anneciğim, babacığım sizi çok seviyorum. Hadi orada görüşürüz.
Hey dur bakalım çocuğum. Burada sana videolar çekeceğiz diye saçımız aklar düştü. Sen de bu emeğimizin karşılığında videomuza like atıp kanalımıza abone olup üstüne bir de bildirimleri açarsın herhalde. Yaptıysan çok teşekkür ederim. Haydi şimdi videoya devam edelim. Vay be Emi, görüyor musun? Eşek kadar adam oldu. Okulunu bitiriyor kerata.
Zaman ne çabuk geçti anlayamadım. Daha geçen gün küçücük bebekti. Parkta senin kucağında uyuyakalmıştı, hatırlıyor musun? Salıncaktaydınız.
Ah, unutur muyum hiç o günü? Benim için çok özel bir gündü o gün.
Yaşlanıyoruz be Sonic.
Heh, sen kendi adına konuş. Ben hala kendimi 18 yaşındaymış gibi hissediyorum.
He.
<laughs> Ay hiç değişmiyorsun Sonic ya. Tanıdığımda nasılsan kaç yaşına geldin hala öylesin.
İzle izle filmi izle hadi. Film bittikten sonra oğlumuzun törenine gideceğiz.
İşte okuluma geldim.
Günaydın Junior Sonic, nasılsın?
He, biri bana mı seslendi? Oh hey selam.
Seni burada görmek gerçekten çok güzel.
<laughs> Seni de.
Duyduğuma göre okul birincisi sen olmuşsun.
Sahi mi, bu harika. Annem ve babam benimle gurur duyacak. Bunun için gerçekten çok çalıştım.
Biliyorum, bunu sonuna kadar hak ettin. <laughs>
Dostum uzun zamandır bu kızdan hoşlanıyorum. Nehir gerçekten çok güzelsin. Ama içimdekileri bir türlü açığa kavuşturamıyorum. Uzun zamandır içimde tutmak beni gerçekten yordu.
Keşke Junior Sonic ona karşı olan hislerimi bilse. Ama bunu ona söyleyemem. O gerçekten çok akıllı bir çocuk. Beni beğenmeyebilir. Rezil olurum.
Her neyse benim bir hocanın yanına gitmem lazım da görüşürüz.
Görüşürüz.
İşte gitme zamanı gelmiş gibi gözüküyor Emi. Ne dersin?
Haklısın Sonic, bir an önce gidelim. Junior Sonic bizi orada görmezse üzülebilir.
Bence de haklısın. Hadi gel. Hadi Emi acele et birazcık. Bir an önce orada olmalıyız.
Geliyorum hayatım, arkandayım.
Bekle bizi canım oğlum, geliyoruz. İşte geldik. Sorun nedir Emi? Ne düşünüyorsun?
Şuna bak Sonic, bu çocukluğumuzun okulu. Biz de küçükken bu okulda okuduk. Ve şimdi oğlumuzun mezuniyetine geliyoruz. Ben sanırım birazcık duygulandım.
Aa hayatım, seni gayet iyi anlıyorum. Ama toparlamalısın kendini. Biz bugün buraya üzülmeye değil, oğlumuzun başarısından mutluluk duymaya geldik. Junior Sonic seni böyle görürse üzülür. Hadi kendine gel.
Sanırım haklısın Sonic. Tamam, kendimdeyim. Hadi gel içeriye girelim.
Vay be, bu kapıdan içeriye adım atmayalı uzun zaman olmuştu. Sonic Bey, Amy Hanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk müdür bey, selam. Bakın açık konuşacağım. Önce Junior Sonic'i başarısından dolayı, sonra da sizi çok mükemmel bir çocuk yetiştirdiğinizden dolayı tebrik etmek istiyorum.
Estağfurullah müdür bey.
Hayır bakın, hiç mütevazilik yapmaya gerek yok. O gerçekten mükemmel bir çocuk ve onun böyle bir çocuk olmasında kuşkusuz ki en büyük pay sizin. Aslan oğlum benim. Bu lafı şu ana kadar sana kaç kere söyledim bilmiyorum ama seninle gurur duyuyorum.
Teşekkürler baba. Ben de seninle gurur duyuyorum.
Junior Sonic okulumuzu dereceyle bitirdi.
Bu gerçekten bizim için çok mutlu bir haber müdür bey. Sizin de katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Eminim ki seni ileride çok güzel yerlerde göreceğiz evlat. Bundan hiç şüphem yok.
İnşallah hocam. Bunun için elimden geleni yapacağım.
Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sizi daha fazla tutmayayım. İyi günler efendim. Evet bakalım evlat. Madem okul birinciliği ödülünü aldın, dile benden ne dilersen. Senin için ne yapabilirim?
Hadi ama baba bu kadar da abartma.
Hadi oğlum hadi çekinme. Bak baban sana bir teklif yaptı. Ne istiyorsun söyle. Nereye gidelim?
Aa Nehir.
<laughs> Selam.
Ben bir dakika anneciğim babacığım hemen geliyorum. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, teşekkür edeyim. Sen de çok iyi gözüküyorsun. Ödülünü çok beğendim bu arada. Sonuna kadar hak ettin.
Evet yani güzel bir ödül aslında. Yani senden daha güzel değil ama. Aa, bir dakika ne diyorum ben?
Bir dakika, sen az önce ne dedin?
Unut gitsin boşver, bir şey demedim. Hadi anne baba gidelim.
Emin misin Junior Sonic gitme konusunda? Bana arkadaşına söylemek istediğin bir şey varmış gibi geldi.
Yo yo ne bir şey söylemeyecektim ki.
Emin misin evlat?
Peki sanırım bunu yapabilirim. Hey Nehir.
Efendim Junior Sonic.
Ben sana bir şey söylemek istiyorum ama yani kızma bana, olur mu?
Seni dinliyorum, buyur.
Ben senden hoşlanıyorum.
Ben de senden hoşlanıyordum. Tüm yıl boyunca söyleyemedim bunu sana.
Heh, gerçekten mi?
Aradan uzun mu uzun yıllar geçti. Ne kadar mı uzun? Tamı tamına 25 yıl. Ve bu güzel çiftimiz ne yazık ki yaşlandı. Emi, hani sana bir aralar diyordum ya kendimi her zaman genç hissediyorum diye, hatırlıyor musun?
Evet Sonic, tabii ki de hatırlıyorum. Her gün söylüyordun bu lafı bana.
Bak sanırım artık bu lafı daha fazla söyleyemeyeceğim. Çünkü kendimi gerçekten yaşlı hissediyorum artık. Eskiden yaptığım pek çok şeyi şu an yapamıyorum.
Ne yalan söyleyeyim ben de Sonic. Eğilip kalkamıyorum bile.
Vay be Emi, desene 30 yıldır beraberiz.
Bırak 30'u. Yaşayacak 300 yılın daha olsun. Ben yine seni seçerdim Sonic.
Aa Emi, bal kabağım benim.
Nehir, artık bu haberi annemle babama söylememizin zamanı geldi.
Evet Sonic, bence de. Bizi anlayışla karşılayacaklarını düşünüyorum. Onlar çok iyi insanlar.
Annem ve babam bir tanedir. Bir ömür boyu onlara çalışsam yine haklarını ödeyemem.
Ben gerçekten çok heyecanlanmaya başladım. Bir an önce içeri mi gitsek? Bitsin şu olay hadi.
Tamam öyleyse Nehir, arkamdan gel.
Hadi bakalım.
Selam anneciğim, selam babacığım, biz geldik.
Hoş geldiniz oğlum, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Biz de sizi çok özlemiştik. Nehir kızım nasılsın?
İyiyim Sonic Bey amcacığım. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
İyi diyelim, iyi olalım be kızım. Buna da şükür.
Gençler hayırdır? Hangi rüzgar sizi attı buraya?
Aşk olsun be anneciğim, illa buraya gelmemiz için bir sebep mi olması lazım?
Junior Sonic evladım. Ben seni kaç yıl kucağımda büyüttüm. Ben senin gözünün içine bakarak aklından geçeni okurum. Annenim ben senin, annen. Hadi şimdi söyleyin bakayım.
Vay canına Junior Sonic, annen gerçekten çok zeki bir kadın.
Öyledir gerçekten.
Birlikte söyleyelim mi onlara?
Anlaştık.
Biz evlenmeye karar verdik.
Biz evlenmeye karar verdik.
Vay be Emi, görüyor musun? Bizim küçük bebeğimiz büyümüş de evlenmeye karar verdiğini söylüyor bize.
Görüyorum Sonic, görüyorum. O ne kadar büyürse büyüsün. İstiyorsa 100 yaşına gelsin. O hala bizim küçük bebeğimiz olarak kalacak.
Gençler, sizi tebrik ederim öncelikle. Ve oğlum benden sana birkaç tavsiye. Nehir gerçekten harika bir kadın. Onu sakın kaybetme. Bazen kavga edebilirsiniz, bunlar çok normal. Ama özür dilemesini, gönlünü almasını bil. Ve ileride bir çocuğunuz olursa ona çok güzel babalık yap, tamam mı?
Tabii ki babacığım. Senden nasıl gördüysem ben de aynı öyle yapacağım. Kuşkun olmasın.
Aslanım benim be. Hadi siz şimdi gidin. Daha yapacak çok işiniz vardır. Düğün hazırlıkları hiç kolay değildir. Baştan uyarayım. Zaman kaybetmeyin derim.
Haklısın babacığım. Hadi Nehir gel.
Efendim gözünüz arkada kalmasın. Çok iyi bir eş olacağım ona gerçekten. Bunda hiç şüphemiz yok zaten kızım. Gönlün rahat olsun. Umarım bir ömür boyu mutlu olursunuz. Tek dileğim bu.
Sizler gerçekten çok iyi insanlarsınız. Junior Sonic sizin gibi bir aileye sahip olduğu için çok şanslı.
Aman kızım, sen onun isminin Junior olduğuna bakma. Babası kılıklı o. 2 dakika yerinde durmaz. Seni birazcık yoracak, başından söyleyeyim.
Aa hadi ama bunlar burada söylenecek laflar mı? Kızım sen en iyisi Junior'ın yanına git. Yoksa Emi sen evlenmekten vazgeçirebilir.
<laughs> Tamam o zaman ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Vay be, şu yaşadıklarımıza inanabiliyor musun?
Yani bana deselerdi ki senin küçücük bebeğin Junior Sonic büyüyecek de evlenmek isteyeceğini söyleyecek. Hadi canım oradan derdim.
Ama gel gör ki zaman geçiyor.
Evet Sonic, evet geçiyor.
Ve aradan uzun yıllar daha geçti. Karakterimiz artık bayağı bir yaşlandı. Ay epey bir susadım. Gideyim en iyisi su içeyim. Oh bu da ne böyle? Bir anda bir ağrı girdi. Ah!
<coughs> Emi, Emi.
Geldim Sonic, ne oldu, iyi misin? Aman Allah'ım, ne oldu sana?
Ah Emi, bilmiyorum. Bir anda bir ağrı saplandı. Yerde buldum kendimi. Ah.
Sonic ne oluyor, kendine gel, ayağa kalkmaya çalış hadi.
Olmuyor Emi, kalkamıyorum. <laughs> Sen en iyisi bir ambulans çağır.
Alo, Brookhaven ambulansı mı? Kocam birden yere düştü, acı çekiyor, lütfen hızlı olun.
Olamaz, durumu gerçekten çok kötü gözüküyor. Acil müdahale gerekiyor bu hastaya.
<laughs> Hadi Sonic kendine gel lütfen. Birbirimizi yarı yolda bırakmayacaktık, söz vermiştik birbirimize. Hadi Sonic.
Hey anne, babama ne oldu?
Junior oğlum geldin mi? <laughs> Emi anne, Sonic babam iyi mi, ne oldu? Ben de bilmiyorum, evdeydik. Bir anda yukarıdan ses geldi. Emi, Emi buraya gel dedi. Gittiğimde yerde yatıyordu. Çok acı çektiğini söyledi. Bilmiyorum işte, ambulans aradım ben de.
Hadi baba, hadi çık şuradan. Bana ne kadar güçlü olduğunu göster.
Ameliyat bitti.
Doktor oğlum lütfen bana güzel haberler ver. Korktuğum şeyi söyleme bana, kurban olurum.
Bakın gerçekten elimden geleni yaptım ama artık çok geç.
Hastayı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Baba!
Bıraktın gittin beni Sonic. Alacağın olsun. Ama öteki tarafta seninle buluşacağız. Söz veriyorum.
Sen benim süper kahramanımdın baba. Öldüğünü kabullenemiyorum. Ama sen zaten ölmedin. Şu an o mezarda olsan bile sonsuza dek kalbimin içinde yaşayacaksın. Söz veriyorum.